Sorun çözücüye hoş geldiniz arkadaşlar. 62. testteyiz. Konumuz permütasyon. 6 farklı matematik, 8 farklı fizik kitabı arasından bir matematik veya da şimdi 6 matematikten bir tanesini 6 farklı şekilde seçerim. Veya 8 farklı fizikten bir tane fiziği 8 farklı şekilde seçerim. Toplam 14 tane alternatifim var demektir. Evet, şimdi V'ye geldik. Şimdi gittiniz, 6 farklı yemek var. Birini seçeceğiniz 6 tane alternatifiniz var. Sonra bir tane de salata seçeceğiniz. 7 farklı da salata çeşidiniz var. Toplamda bunları çarpıyoruz. 42 tane farklı şekilde yemek seçebilirsiniz. Yani şöyle oluyor. Mesela A yemeğini seçtiniz. Yanına birinci tatlıyı seçtiniz. Bir alternatif. A yemeğini seçtiniz, ikinciyi seçtiniz. İkinci alternatif. O yüzden bu 6 ile 7'yi çarpıyoruz. A yemeğinde 7 alternatif. B yemeğinde 7 alternatif diye gidecek. A'dan B'ye 5 farklı yol varmış. B'den C'ye 4. A'dan C iline B'ye uğramak şartıyla. Şimdi buraya gelmek için 5. Buradan buraya gitmek için de 4. Aynı yemek sorusu gibi bu iki değeri çarpıyoruz. 20. Toplam 20 farklı yolla gidebiliriz. Kaç farklı şekilde atılır? 3 tane posta kutunuz var. 5 tane mektubunuz var. Şimdi mektubu aldınız elinize. Birinci posta kutusu, yani birinci mektubu atabileceğiniz 5 kutu var. 3 posta var. İkinci mektubu da 3 posta var. Yani şöyle. Bu birinci mektubunuz olsun. Bunun için 3 alternatif var. İkinci mektup için de 3 alternatif var. Üçüncüsü için de 3, dördüncüsü için de, beşincisi için de. Sizin alternatifiniz 3 çarpı yani 3 üzeri 5, o da 243 olacak. 7 mektup 4 posta kutusuna. Yine 7 mektubunuz var. 4 tane posta kutunuz var. Birinci mektubu birinci posta kutusu için 7 tane mektuptan birini atarsınız. Her mektup farklı posta kutularına atılacak. Artık ikinci mektup için aldı, yani 6 tane kaldı. Üçüncü mektup için 5 alternatifiniz kaldı. Dördüncü için 4 alternatifiniz kaldı. Toplamda 4 posta kutusu oldu. Bunları çarparsanız 840 olacak.
6 katlı bir apartmanın girişinden asansöre binen 3 kişi. Her katta en fazla 1 kişi inmek şartıyla kaç farklı şekilde inebilir? Şimdi bindiler. Birinci kişinin inme alternatifi 6. 6 kattan birinde iner. Diğeri artık 5 kaldı ona. Çünkü birinde birisi indi. Geriye 5 kaldı. Diğerine de 4 kaldı. Bu 3 sayıyı çarparsanız 120 olacak. 3 farklı oyuncak 4 çocuğa verilecektir. Her çocuğa en az bir oyuncak verilmek şartıyla. Şimdi 4 çocuk var. 3 oyuncak var. Şimdi bu 4 çocuktan herhangi birini seçersiniz. Bir tanesine, yani bir oyuncağı verebilme alternatifiniz 4. Artık elinizde 2 oyuncak daha var. Şu çocuğa verdiniz. O 2 oyuncağı bu 3 çocuktan birine verirsiniz. Bu çocuk da gitti. Artık son oyuncak ya bu ya bu. Yine 2 alternatifiniz var. Bunların çarpımı 24 olacak. 180 tane sayı yazılabilir. Şimdi kümesin elemanlarıyla 3 basamaklı. Şimdi şurası yüzler basamağı. Buraya 5 tane yazabiliyoruz. Rakamları farklı dememiş. Buraya 6, buraya 6. Çarparsanız 180 tane sayı yazılır. 1 olacak cevaplarımızda. 3'e bakalım. 60 tane 5'e bölünen sayı yazılır. 5'e bölünebilmesi için sonunda ya 0 olacak, buraya bir ihtimal, ya da 5 olacak, buraya da bir ihtimal. Şimdi buraya 0 yazdıktan sonra zaten buraya 0 yazamıyorduk. Buraya 5 alternatifim kaldı. Buraya 6 alternatifim var. Çünkü rakamları farklı demedi. Böyle 30 tane sayı yazarım 0'la biten. Şimdi 5'i buraya kullandım ama zaten farklı demediği için buraya yine 5 tane, buraya 6 tane, 30 tane de böyle yazarım. Toplam 30 30 60 tane 5'e bölünen sayı yazabilirim. Çift sayı. Çift sayıda da yine 0'ı ayrı alacağım. 0'ı buldum. 30. Şimdi 0 haricinde şuraya 2 ve 4 yazarım. 2 tane. 0'ı kullanamıyorum. Buraya 5 tane yazdım. Buraya 6 tane yazdım. Rakamları farklı demediği için bunları da çarparsanız 60 olacak. Sonu 2 ve 4 biten 60 tane. 0 ile biten 30 tane. Toplam 9 tane. Bu da doğruydu. 1, 2 ve 3. İşte rakamları farklıya geldik şimdi. 3 basamak. Rakamları farklı dediği için. Şimdi 180 tane sayı yazılır. Şimdi buraya 0 yazamıyoruz zaten. 2, 4, 6 tane yazdık. Birisini kullandım. Geriye yine 6 tane sayım kaldı. Birisini daha kullandım. 7 sayıdan 5 tane kaldı. Bunların çarpımı 180. Bu doğru. 1 olacak.
2'ye bakalım. 75 tane tek sayı yazılabilir. Tek sayı olması için sonunda 1, 3 ve 5 olması lazım. 3 tane. 1, 3 ve 5. Şimdi bunlardan birini kullandım. En başa 0'ı da yazamıyorum. Şunu kullandım mesela diyelim. Geriye 5 eleman kaldı. Şu an 2 eleman kullandım. Bir burada, bir burada. Geriye 2 eleman gittiği için 5 eleman kaldı. 5 çarpı 5 çarpı 3. 75 tane tek sayı yazabilirim. Cevabım 1. 3'e bakmaya gerek yok arkadaşlar. 75 tek sayı yazabiliyorsam, toplam 180 tane yazıyorsam 105 tane çift sayı yazıyorumdur. Şimdi burada faktöriyel kavramı 10'dan 1'e kadar olan sayıların çarpımı. Bunu 10 çarpı 9 faktöriyel yazalım. Bölü 9 faktöriyel. Bunu da 8 çarpı 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel. Büyüğü küçüğe benzeterek yapıyoruz bu sorularda. Şurada 9 faktöriyel parantezinde 10 artı 1. Burada 9 çarpı 1 var çünkü. Burada da 7 faktöriyel parantezinde 8 artı 1. 9'u da 9, 8, 7 faktöriyel yapalım. Şunlar gitsin. Burada 9 çarpı 8 kaldı. 72 çarpı 11 bölü 9. Bu da sadeleşiyor. 8, 8 çarpı 11, 88. Yine büyüğü küçüğe benzetme vardı. Burada bölüm var. N artı 1 çarpı n faktöriyel yazabilirim bunu. Bölü n faktöriyel. Artı bunu da n artı 2 çarpı n artı 1 faktöriyel bölü n artı 1 faktöriyel 25'miş. Şunlar gitti. N artı 1 ile n artı 2'yi toplarsak 2n artı 3 25 ise n eşittir 11 olacak. Permütasyonda baştaki sayıyı bu kadar azaltarak çarp demek. Yani burada n'in birlisi n olur. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5. 6'yı 6'dan başlayarak 2 tane sayıyla çarp. Yani 6 ve bir düşüğü 5. Burada çıkartmada da 5'in üçlüsü 5 çarpı 4 çarpı 3. 5'ten başla 3 tane sayıyı çarp. Eşittir 8'miş. 30. Burası 60. Şurası eksi 30 oldu. Karşıya artı olarak gider. N eşittir 38. 2 çarpı n çarpı n eksi 1. N'den başla. 2 tane düşür. N artı 1'den başla. 2 tane düşür. N artı 1 çarpı n. 2 tane düşür dediğim yani 2 tane sayıyı çarp n'den n artı 1'den başlayarak. Şimdi burada n'ler gitti. 2n eksi 2 eşittir n artı 1. N eşittir 3. 5'in üçlüsünü soruyor bize. 5'ten başla. 3 sayı yazarak çarp. Bunun çarpımı da 60 olacak.
Üçlü permütasyonları 120'dir. Şimdi 6'nın üçlüsü. 6'dan başla. 3 tane sayıyı yazıp çarp. 30, 120. 1 doğru. 1 olacak. 1 olmayanları eledik. 60'ında 4 bulunur. Şimdi üçlü permütasyonlarında ne yapacağız? Bu 4 burada da olabilir, burada da olabilir, burada da olabilir. O zaman biz 4 kesin olacak. Geriye 5 eleman kaldı. 5'inin ikili permütasyonlarını bulalım. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 20. Şimdi 4'ü buraya yazarsam 20 tane farklı ikili buraya yazarım. Buraya yazarsam 20 farklı ikili buraya yazarım. Buraya yazarsam 20 tane farklı ikili buraya yazarım. O zaman 60 doğru. Permütasyonda sıralama olduğu için biz bu sıralamanın değişmesi bizim değiştiğini gösteriyor. O yüzden bu doğru oluyor. 2 de olacak. Üçlü permütasyonların 40'ında 2 bulunmaz. 2'nin bulunmaması demek geriye kalan 5'in 5 elemandan 3 üçlü kaç tane oluşturabiliriz? 5 çarpı 4 çarpı 3. 5'in üçlüsü. O da 20 60 yapacak. Bu yanlış olmuş. Cevabımız C. Diğer testte görüşmek üzere arkadaşlar.